Abi bambaşka, hiç yapılmayan bir şey. Oh, kamera gidiyor. Oh.
Lan dur dur.
Lan dur dur.
Lan bak daha fazla vardı gibi hissediyorum. Yediniz mi lan?
Çöp dökmez.
Anladın. Dostlar selamlar. Bugün önümde Avrupa'dan gelen abur cuburlar değil, sağlıklı atıştırmalıklar. Ekmeğimize kadar var, hem de proteinli ekmek. Bunları bu sefer Mehmet kardeşimle burada, burada deneyeceğiz.
Merhabalar.
Kameraman Değer Aktaş arkada, o da sadece yemek için orada. Önümüzde şöyle fişiyle beraber protein bar, kurabiye, ekmek, B C A içecekler.
Cereal var.
Kahve var. Avrupa Red Bull'u var. Çok da bir fark olduğunu hiç düşünmüyoruz. Jel var. Bunu merak ediyorum. Bunları deneyeceğiz. Yedikçe fiyatlarını söyleyelim.
Olur, olur, olur.
Daha mantıklı.
Mantıklı.
O zaman kameraman arkadaşım sen seçtin. İlk hangisini yiyelim? Fucking Delicious.
Fucking
Hikayelerle duruyorsa ben bunu atacağım. Polonya'da bunun bir benzerini yiyordum. Aynı marka.
sarı dolar yemeyelim abi.
Neden? Bir şey olmaz.
Apple.
Yıldız. F King Delicious. Bu neyliymiş? Çikolata peanut'lı. Çikolata fıstıklı. Bunun beyaz çikolatası vardı. Bitterlisi falan vardı. Alıyordum arada. Çok pahalıydı ama çok güzeldi. İçeriğinden bir bahsedeyim hemen size. Bak lehçe yazıyor. Bialko şey demek, protein demek.
Protein. Yanında yazıyor zaten protein.
yüz gramında yirmi dokuz gram yağ var, kırk yedi gram karbonhidrat var, üç gram şeker var, üç gram, sekiz gram da protein var. Bunlar bu arada bir dört beş gün oldu burada. Çok saldırıyor orada. Yani çok yenmek istendi ama.
Çok yemek istedik. Sadece iki tane Red Bull içebildik.
Bunun fiyatını bir tahmin et.
Bunun fiyatını avro cinsinden mi?
Avro, evet.
altı dolar, altı avro vardır.
altı avro diyorsun.
altı avro diyorum.
Sen sen sence kaç?
üç yetmiş beş.
üç yetmiş beş diyor. üç seksen dokuz.
Ya bakmış ya.
Koydu. Bak mı?
<laughs> Bakmış.
<laughs> Koymuş. Mükemmel.
Ben de bakabilir miyim? Ben de yakın çekim alabilir miyim?
Ufak duruyor biraz.
Güzel.
Bayağı güzel kokuyor. Ben beğendim.
Hmm, çok güzel. İster misin? Buyur.
Güzel. Kötü değil.
Yani beklediğim gibi de değil yani.
Ama hype'lamadı beni.
O kadar dolu değil yani.
Benim dediklerim çok daha güzeldi. Onlar dolu dolu çikolataydı böyle.
Ha öyledir ha. Ha öyledir.
Vallahi öyleydi.
Biz yokuz ya salla. Yeriz ama o on üstünden altı falan veririm yani.
Bir yedi veririm ya.
Bu seferkini ben seçmek istiyorum.
Seç.
Çok güzel bir şeye benziyor ya o.
Black Currant Cranberries. Nedir bunlar?
Black Currant ne oluyor?
Böğürtlen olmasın.
Frank üzümü. Kızılcık.
Kızılcık ve frenk üzümlü ve yoğurtlu. Hiçbirini valla bir yoğurdu yedim. Besin değerlerine bakıyoruz. kırk üç gram karbonhidrat var. otuz iki gram şeker var içinde. Çok fazla şeker var. Ben bundan bir bok anlamadım.
Neymiş abi?
yirmi iki gram da protein varmış. Bu çok şekerli ama.
Yer daha fazla.
<laughs> Sağlıklı değil. Isırıyorum direkt.
Isır. Yok mu?
Bok gibi bir şey var.
Harbi mi diyorsun?
Bir fiyat tahmini de alayım ben sizden.
Hak ettiği olarak üç kuruş.
üç doksanmış. dört euro. Şununla aynı. Bunu almak daha mantıklı.
Aldığım ısırık otuz lira falandı benim.
Bir harbi bir. Bir, bir abi.
Bir, bir, bir.
Bir hak ediyor.
Ne o?
Snickers. High protein, low sugar. elli yedi gramında bir pakette yirmi gram protein, on beş gram karbonhidrat, bir nokta dokuz gram şeker, on gram da yağ varmış.
Bir koku testi alabilir miyiz?
Herhangi bir Snickers gibi kokuyor.
Snickers gibi ama sugar az olduğu için kötü olabilir tadı.
Biraz ezilmiş bu gelirken. Güzel lan bu. Bu yenir.
İster misin çocuk adam?
Bir bakalım.
Normal Snickers işte.
Bu güzel.
Şekeri az ama.
Hmm.
Avrupa yemekleri ağızda bitmiyor ya.
Fiyat tahmini alabilir miyiz?
bir seksen.
Avrupa batmış. üç kırk dokuz.
Oha be.
Bu çok niş bir şey olduğu için bunlar. Şunu da merak ediyorum ben.
Snickers.
Ondan mı devam edelim, ekmek mi yiyelim?
Ekmeği bir yiyelim, ağzımızı bir temizlesin o.
Bu ekmek high protein vegan ekmek diye geçiyor.
Çok ziyan etmeyelim, aynı dilimden böl kardeşim bana.
Tamam.
Sana.
Bir koku testi ben de alacağım.
Güzel koktu bu arada ya. elli gramında altı gram yağ var. beş nokta yedi gram karbonhidrat var ekmek olmasına rağmen. on bir gram da protein var. Baya yani beş gram karbonhidratlı ekmek. Garip. Ne?
beş gram karbonhidrat demedin sen.
Evet öyle.
Protein değil mi?
on gram protein.
Kohlen hidrat yazıyor. Kohlen hidrat da karbonhidrattır büyük ihtimalle.
Yenmez oğlum. Protein almak istiyorsam gider tavuk yerim. Yanına da bir yarım ekmek, bir somunlu ekmek. Bok yani.
Vegansan ne yapacaksın? Vegan diye geçiyor.
Tamam.
Allah onların belasını versin. O kadar.
Bunun ne olduğunu söyledi bu arada. Bu elmalıymış. Elma püreli gibi bir şey dedi. Oat snack diyor. Bu yulaflıymış. The great taste of yulaf oats. Yulafın mükemmel tadı diyor. En büyük tadı diyor. İçeriğine bakıyoruz. Ee, bir paketinde on iki gram yağ varmış. Kohlenhydrat, otuz yedi gram karbonhidrat var. on sekiz gram şeker var. üç gram da protein var. Bu protein bar falan değil. Bu abur cubur.
Ne ya bu?
Kötü bir şey bu ya. <laughs> Bu ne ya? Şuna bir su bağlı ya.
Ona bir koku testi gelsin ya. Merak ediyorum açıkçası.
Tarçın kokuyor.
Karıştır karıştır karıştır.
Bu güzel. Kötü değil. Elmalı.
Elmalı turta gibi ya bu.
Evet. Yulaf bir yerde bir yavanlık yapıyor. Yulaf elmalı turta gibi.
Hafiften bir tırtoluk var be.
Evet.
Ben beğenemedim çok.
Tercih etmem yani. Gidip almam.
Üç buçuk veriyorum ben.
üç falan ya. Vallahi hepsi bok gibi çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Biz Türkiye'nin değerini bilmiyoruz.
Fiyat tahmini alab- alabilir miyim sizden?
Bir, bir buçuk falandır. Protein de yok ki zaten içinde.
Evet. Yaklaştı. iki on dokuz.
Avrupa çöküyor çöküyor.
Nocco. No Carb Company. B C A'lı şey, ananaslı B C A. yüz seksen milim kafein var arkadaşlar. üç binde B C A var içinde. üç bin miligram B C A, yüz seksen miligram da kafein var. Bu çalkalanmış mıdır?
Ne düşünüyorsun bu oranlar hakkında?
Güzel. B C A'lı bir bu tarz bir şey. Bu Türkiye'de yok. Var mı böyle bir şey yok.
Yok.
B, kafeinli B C A'lar var.
I Q gör bunları.
H Q'da var. Ama böyle bir şey yok.
Var mı? İşte onu, bunu gör.
Ha bunu.
Piyasada açık var. Hmm. Soğukken içilmesi gerekiyormuş.
Çok asitli. Soğuk içilmesi gerekiyor bir. Çok asitli iki. Bayağı asitli. Tadı güzel. Ben beğendim tadını.
Çişe benziyor.
Şekil olarak mı? Tat olarak mı?
Tip olarak, tip olarak çişe benziyor.
Ha. Ama asiti biraz fazla. Fiyatına baktım almam. Kaç diyorsunuz fiyatına?
Almayacaksan vallahi biraz dört buçuk falan diyorum.
Ben de dört yetmiş diyecektim.
üç yirmi. Almam hocam.
doksan lira falan ediyor yani, yüz lira falan ediyor.
Hadi abi daha.
Öyle bakma abi. üç euro kaz- iki bin asgari ücret kaç? iki bin yüz euro mu ne? Onu kazandığını düşün.
Hmm. Bu güzele benziyor ya bu.
Olimp. Olimp Türkiye'de olan bir marka ama Olimp'in bu şeyi.
Şunu bir oylayabilir misiniz ya? Bunu oylamadınız arkadaşlarım benim.
He. Ben buna altı veriyorum ya.
altı mı? Ben dört veririm.
Sen kaç veriyorsun?
dört, beş.
beş verdi.
Olimp'in fındıklıymış ve altmış gramında yirmi üç gram yağ var, on üç gram karbonhidrat var, bir gram şeker var, on dokuz gram da protein var. Şunda. Ben bunun...
Paketlemeleri hep güzel duruyor bu arada.
Evet, paketlemeleri falan dışı güzel. Şöyle bir görüntüsü var. Halleye benziyor.
Yan yana koy, yan yana koy bununla.
Kokusuna bak.
Güzel gibi, gofret gibi. Nasıl bir şey tat?
Bu güzel ya. Tadı neye benziyor biliyor musun? Bak direkt söyleyeceğim. Bim'de beşli satılıyor.
Evet.
Beyaz bir paketi var.
Evet.
Fındıklı aynısı. Ve güzel bayağı.
Ver bakalım.
Bu bayağı iyi.
Oğlum, güzel lan harbi. Yine böyle tamamen ağzı doldurmuyor lezzetle. Avrupa mı kötü yapıyor acaba? Yoksa proteinli olduğu için mi bunlar tatsız biraz?
Ben buna abi sekiz veririm. Ben beğendim bayağı.
Yedi mi alır ya?
Fiyat tahmini alabilir miyiz?
Fiyat tahmini bu. Dolu dolu görünüyor tip olarak.
iki dokuz. Şu jeli deneyelim mi? Gel.
Deneyelim.
Bu neymiş? Multivitamin kafein free diyor. Kafeinsiz. İçinde sitrulin var, arginin var, L-karnitin var, beta-alanin var, maltodextrin var, fruktoz var. İçeriği güzel. Beğendim. kırk gramında, kırk grama bakınca içeriği biraz az, zayıf. Tadına bakacağız. Tadı neyliymiş bu? Yazıyor mu bir şey? Ananı avradını.
Ya o ne be?
Ha, aktı, aktı, aktı. Hemen peçete getir.
Sen.
Isırmam lazım. Böyle ağzıma almam lazım.
Yap.
İğrenir misiniz?
Yok be. Nasıl?
Olmasın olur ya. Oraya bayağı kanka yaladım ama sıkıntı var mı? <laughs> Hiç bakma bence ama Emre.
Oğlum bu ne lan?
Bir. <laughs> Bu büyük ihtimalle şeyler için. Koşucular ya da bisikletçiler şey yapıyor ya böyle. Hareket esnasında giderken bir şey, götünden bir şey çıkartıyor böyle çantasından. Bir yandan koşarken böyle onlar için büyük ihtimalle bu.
Ha aynen.
Fiyat tahmini alabilir miyim?
Fiyat tahmini buna üç kuruş vermem yani. Ama bir, bir avro olabilir. Bir buçuk avro.
bir doksan dokuz. Sen Red Bull aç, sen onu yorumla.
Fark etmez.
Ben Red Bull zaten kafein açtım ben de burada.
Aynı Red Bull gibi.
Yok, bu normal dışarıdan aldığınız herhangi bir kahve yani. Bunun çok da bir olay olduğunu düşünmüyorum.
Keşke yerli Red Bull'umuz da olsa da karşılaştırsaydık değerlerini.
Mantıklı. Sen zekice konuşuyorsun.
Evet, bazen yapıyorum. Tamamen aynı. Türkiye'de size düşük kalite bir şey satmıyorlar. Türkiye çok güzel bir yer.
Bu video fonlanmamıştır. <laughs>
Türkiye çok güzel bir yer. Kaçmaya çalışmayın.
Bu herhangi bir macchiato. Çok da güzel. Tadını beğendim ben. Al istersen iç.
Ben de
Direkt buna geçiyorum. Vestige Chocolate. Beyaz çikolatalı. Şu beyaz mı demek?
bakabilirim. Waze'i evet. Herhalde kanka <laughs> öyledir, ne bileyim. Schwarz şey demek.
Siyah.
Siyah demek, onu biliyorum da. Beyaz.
Beyaz, beyaz çikolatalı.
Evet.
Altı yine daha deminki gibi yulaf ezmeli. Yulaf var bayağı. yüz gramında yirmi iki gram yağ, elli altı gram karbonhidrat, yirmi bir gram şeker, altı nokta sekiz gram da protein var. Aga bu Avrupalar salak mı?
Bu içinde.
Şeker dolu, protein yok. Full, ya yulaf yani bu. Çikolatalı yulaf bu.
Oğlum çok güzel duruyor lan. Bu arada biraz fişi alabilir miyim? Red Bull'un fiyatını söyledin mi sen?
Ya ne ki? Görüntüsü daha güzel, tadı o kadar şey değil.
Avrupalılar bu işi yapamıyor veya protein bar sektöründe bir yanlışlık var.
Onu tutabilirim.
Ben, ben bunu çok beğendim Olimpe.
O olabilir, o olabilir.
Ters mi tutuyorsun?
Küçük bir şaka yapılmış burada.
Belki yapmamışlardır. Belki biz fesatızdır.
Bence yapmışlar. Taşak sevgisi yazdılar bence buraya.
Fucking.
Bence. Bence.
Belki öyledir, belki değildir. Biz yine pisliğimizi yapalım ki sonra enayi durumuna düşmeyelim.
Evet.
Pislik durumuna düşmeyi tercih ederim. Türkiye ne güzel be. Türkiye ne güzel bir ülkesin sen. Senin değerini bilmiyoruz biz.
Seni kim fonladı, doğru söyle. Hemen arkasına bakıyoruz. yirmi sekiz gram yağ var yüz gramında. yüz gramında elli dört, elli dört gram karbonhidrat, iki nokta yedi gram şeker ve altı gram da protein var. Altı şekil çikolatayken üstü bu şekil kurabiye. Lan içi boş bunun.
Kanka görmüyor musun? İçi dolu burada.
Dolandırıcılık lan bu. Bak. Bak. Tadı güzel bu arada.
Güzel ya. Kayıyor.
Bir fiyat tahmini alabilir miyim buna? Ben buna yedi verdim ya. Not low. iki doksan dokuzmuş.
Vallahi bir saçmalık var bu işlerde.
Şoko Mandel. Mandalinalı büyük ihtimalle. Mandel mandalinadır.
Oo, bu adam bir dahi.
Dahil sertifikatı verin bana. <coughs> elli beş gram karbonhidrat var, yirmi gram şeker var, yedi gram protein var, yirmi dört gram da yağ var, dört yüz altmış yedi kalori.
Ne diyorsun bu değerler hakkında peki? Yorumun ne?
Bok gibi. Bu sefer bunun dışı full çikolata kaplı. Bu markanın ben ne yaptığını size anlatıyorum. Yulafları topluyor, presliyor. Bir kalıp var böyle, presliyor. Bir çikolataya bandırıyor. Bu baya kötü ya. Bir.
Çokomandel acaba mandalina değil mi? Bu kötü bir şey bu.
Oğlum bu acı lan.
Badem.
Badem ya. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Bir daha bilmeden konuşmayalım.
Dahilik sertifikamı geri aldılar. Dahi değilmiş bu adam. Lenny and Larry bizim ağzımızı tatlandıracak.
Abi bak biz.
Harbi bize ama bizim suçumuz yok.
Ha. Dur şöyle.
Tanıdık bir koku. Bilinen bir koku.
Ben bunu kokladım önceden.
Ya harbi ya kokusu çok bilindik bir koku. Abi bulamadık. Güzel ya tadı.
Tadı güzel de ben yedim bunu önceden. Bunu tattım önceden.
Evet.
Güzel bu ya. Yedi verilir buna.
Bir fiyat tahmini alabilir miyim?
Bu mu?
Ya yani.
üç avrodur diyorum ben.
Kaçtı biliyor musun? üç kırk dokuz. Citrus, el, el, bir şey çiçeği.
Beni yoruyorlar.
Ne çiçeği olabilir?
Yaşlı çiçeği.
<laughs> Evet, yaşlı çiçeği. Elder flower.
Narenciye, turunçgillerden meyve, mürver çiçeği.
Biraz da
Mürver ve narenciye olmamış.
Allah belasını versin bunların.
Adam gibi üretin ya.
Bir, bir, bir verir.
Adam.
<laughs> Abi Şahan Yağcı videoları niye böyle?
Alın buğdaydan ekmek yapın.
Spor ekipmanları deniyoruz, hepsi bok gibi.
Evet.
Bir tanesi hariç.
Ama o kas, karın kası nasıldı?
Mükemmel abi, ağlamıştın.
Orada altıma sıçmıştı. Bu altına sıçmıştı. Ben de hamile gibi hissetmiştim.
Şu an şuradan devam etmek istiyorum ben.
Ne var içinde? İçinde ne var?
altı gram yağ var, yirmi bir gram karbonhidrat var, dokuz gramı şeker, yirmi gram da protein var. <laughs> Normal bir çikolataya benziyor. bir altmış dokuzmuş ya. Tahmin almıyorum, çok kötü bu. Ee, çilekli, yoğurtlu, çikolata muz, muzlu. yirmi gram yağ, elli gram karbonhidrat, yirmi bir gram şeker, beş gram protein.
Altında yine yulaf var. Yine yulafı basınçlamışlar. Üstüne muzlu çikolata serpmişler.
Çiğnenmiyor, ağır, kötü, değerleri de kötü.
İnsanlar atıştırmalık diye bunları mı yiyorlar?
Evet.
Kendini sporcu sanan birkaç tane salak.
Buyurun. Çok kötü ya. Diğerlerinden iyi. Bademden iyi. Yoğurtlu. yirmi iki gram yağ var, şey, yağ var. altmış gram karbonhidrat, on altı gram şeker, altı gram da protein. Yoruldum. Bok gibi şeyler yemekten yoruldum. Benim kafamda şey vardı bunlar. Huu, çok iyi. Hepsi çok iyidir diyordum. Ama şu üçü var ya. Adım gibi benim çok iyi. Ha.
İmkanı yok. İmkanı yok bundan birinin güzel olmasının.
Allah belasını versin onu.
Yemesem olur mu ya?
Bilmiyorum ya.
Merak. Şu kadar.
Çilekleri yapıyorum. Bu
Türkiye dünya lideri.
on beş gram yağ var, elli gram karbonhidrat var, yirmi yedi gram şeker var, altı gram protein var.
Peki ya Şahan Yağcı bu değerler hakkında ne söylüyor?
Kötü kanki.
Zehirlenseniz çok komik olmaz mı gerçekten?
Yenmeli mi, yenmemeli mi? Ben artık Şahan abimi dinleyeceğim.
Yenmez ya, cidden yenmez arkadaşlar.
Gerçekten çiğnenmeyecek şeyleri mideye benziyor.
Avrupa'ya giderseniz bunları özenip de şeyini özenip almayın. Şunu alabilirsiniz bak, bunu alabilirsiniz. Bunun e, mavileri var. O güzel. Bu da güzel, yeniyor. E, raspberry and cheesecake'li. on sekiz gram protein, iki nokta beş gram şeker var. Gluten free Fransız malıymış bu.
Peki Şahan Yağcı bu değerler hakkında ne söylüyor?
Bir dakika bak, söyleyecek şimdi bir şey. sekiz gram yağ var, yirmi üç gram protein, şey pardon karbonhidrat, iki buçuk gram şeker, on sekiz gram protein. Bununki daha güzel.
Ama bir bu değil.
Öyle. Kahve, kahve koklayacağım.
Neydi o patlayan şey? Heh, crunch gibi bir tipi var. Kesin kötü.
Hmm, içinden şey akıyor.
Kesin kötü ama.
Kötü.
Ya ben bunlardan çok umutluyum ya. Bunlar kesin güzeldir.
Ağlayacağım ya. Avrupa balonu patladı ya.
Gitmeyin götürmeyin.
Oğlum Avrupa'da olsam bu kaç paradı sence tahmin et?
Bu var ya bu. üç diyorum.
iki yedi diyorum ben de. üç seksenmiş bu. üç seksen. Yüksek proteinli blueberry yoğurtlu karb kontrol diye geçen başka bir şey. yüz gram, on üç gram yağ var, yirmi beş gram karbonhidrat var, kırk beş gram protein var.
Oha be.
kırk beş gram yüz gramında. Bir sürü de vitamin var içinde.
Bu ne ya bu?
Şöyle bir görüntüsü var. Ağır bir görüntüsü var. Hantal.
Ağır lan bu.
Kötü kokuyor ya. Çok kötü kokuyor.
Alabilir miyim? Bu plastik gibi kokuyor ya.
Evet.
Evet, şimdi yiyeceklerimizin hepsi çok güzel. Hmm, çok güzel.
Şunu düşünüyorum ben. Bu markanın sahibi. Kim alıyor bunları? Bana kim para veriyor da üretiyorsun bunları sen?
Fakir Türk. Sen alışkın olmadığın için yiyemiyorsun bunları. Normalde çok seviliyor.
Doğru diyorsun kardeşim. Ben mancarlı pide yerim. Ben mancarlı gözleme hastasıyım.
Sağlıklı şeylere mi alerjimiz var acaba?
Crush protein var. Ben buna çok güveniyorum. Aa daha bu var la.
Güvenme, bir şeye güvenme ya.
Karbonhidrat yirmi yedi gram, üç gram şeker, otuz iki gram protein var yüz gramında. Ben buna çok güveniyorum. Var ya bu dersi.
Ya güvenme, güvenme, Allah için güvenme.
Allah kahretsin, bu da plastik gibi kokuyor ya.
Ver bakalım. Öyle. Ya o ne ya? Niye bu kadar ağır bunlar ya?
Avrupa bassın ya. Yeniyor da.
Avrupa, Avrupa duy sesimizi.
Bu yulaf. Bu direkt yulaf. yirmi gram protein var içinde. kırk sekiz gram karbonhidrat var. sekiz gram yağ var. Şey, şeker var. dokuz gram da yağ var. Şöyle bir poşeti var. En son protein bar müslideyiz.
Bu Avrupa mal lan.
Protein bar müslimiz ise üç doksan. Şu.
Evet. Evet.
İçine bak. Bu kuş yemine benziyor ve çok pis kokuyor ya.
O kadar kötü değil ya. Sütlü iyi bile olabilir. De bu böğürtlen nerede ya?
Yok, böğürtlen tadı yok.
Kuru böğürtlen atmaları lazımdı içine.
Şunlarda acaba bak şurada bir şey var o mu?
Bu.
Almam ben bunu ya. Normal yulaf al.
At ya, at bir kenara at şunu. Var mı başka?
yüz gramında yirmi yedi gram yağ var. elli dokuz gram karbonhidrat, otuz sekiz gram şeker, beş gram protein. Kokusuna bakalım.
İçini bir kır onun bak mesela.
Mükemmel bir kokusu var. Görüntüyle uyuşuyor. Bir ısırık alayım.
Oo, içi dop dolu.
Mükemmel. Çok kötü, kötü diyenler <laughs> utanır mı?
Bu videodan anlayacağınız şey şu. Türkiye çok güzel bir ülke.
Türkiye'ye süper güç olacak.
Oğlum güzel, harbiden güzel ya.
Kaç para bu bir de? Bak umurumuzda bile değil.
Fiş orada, fiş orada. Fişten bakın.
Eti tutku yirmi bir buçuk.
yirmi bir buçuk. Neredeyse sıfır virgül yedi euro falan.
Kaç euro? bir eurodan daha düşük.
Mükemmel.
Ben başka bir şey demiyorum abi.
Mükemmel, mükemmel. Bunu bile yiyemiyorum. Onlar o kadar kötüydü ki.
Buram o kadar doldum. Bok doldu burama kadar. O kadar kötüydü ki. Şuraya bakıyorum ya, şey düşünüyorum. Video bitince ne yiyebilirim ne düşünüyorum. Şu var. Bir de ekmek var. Arkadaşlar şey var mı ya? Açlık otu var mı yanınızda?
Benim mide ilacım var orada. Ama panik atak yan etkisi var. Ne alaka ya?
Sizin için yani ne hale geldik? Hayatımda hiç bu kadar kötü abur cuburlar yememiştim. Ah! Midem çok kötü. <laughs> Sıçabilirim altıma herhalde.
Bir de Avrupa'nın böyle proteinsiz, sağlıksız şeylerini yiyelim bir ara.
O zaman o da bu video. Şimdi benim hesabımı düşünürsek kaç like gelmesi daha iyi olur?
yüz bin!
Yok kanki gelmez, yüz bin like gelir. on bin diyelim mi?
Ah gelir on bin.
beş bin diyelim mi?
<laughs> üç bin de.
dört bin iki yüz on iki.
dört bin iki yüz on ikiden sonra like atmayı bırakın.
Tamam. <laughs> dört bin on iki yüz like gelirse bu videoya. Normal abur cuburları da alacağım. Bir de onları yiyeceğiz. Onlarla karşı, Türklerle karşılaştıralım.
Tamam. Türk abur cuburu da alalım.
Onları da mı yiyelim?
Türk, onu da yiyelim ya. Yerken izleyin işte.
<laughs> Öyle olmuyor. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.